Mənim orada, mənim orada on min əsgərim şəhid olardı, on min əsgərim.
Şuna bakar mısın ya? Buradan kullanıyor bunu.
Biz de sesimizi yükseltiyor ve kardeş ülke Azerbaycan'a yalnız değilsiniz, yanınızdayız diyoruz.
Artık herkesin kabul ettiği gibi Karabağ Azerbaycan toprağıdır.
Ermenistan bayrağı.
Ermenistan mevzileri SİHA'larla yerle bir edildi.
Burada gizlenip atış atıyorlarmış. Buradan böyle giderken tık, bak direkt boyun. <coughs> Direkt buraya geliyor, düşüyor ve ses çıkıyor. Şimdi hep birlikte Ganimet Parkı'na gideceğiz arkadaşlar. Ganimet Parkı'nı göreceğiz. Orayı görmek istiyorduk. Perviz abiler de daha önce gitmemiş. Hep beraber ilk olacak onlar için de beraber orayı gezeceğiz.
Ek olarak bazı şeyleri öğrendim.
Harbi Ganimetler Parkı'na geldik arkadaşlar. Oradan mı? Ne taraftan?
Giriş oradan olmalı.
Arkamızda da direkt Bakü manzarası. Burada girip yüzebiliyor musunuz? Yüzemiyor musunuz?
Dənizə mi?
Aha.
Burada yox. Yəni çimərlik olan yerlər var.
Yani yüzebiliyorsunuz şeyde, Hazar Denizi'nde.
Çox. Bəli, bəli.
Tuzlu mu tuzsuz mu? Tatlı.
Tuzlu, tuzlu.
Tuzlu. Aa, o zaman bildiğin deniz yani.
Zaten bu zaten bu şey, deniz değil de göldür.
Evet, Hazar Gölü.
Hə, göl, Xəzər gölüdür.
Ama deniz diye geçiyor.
Giriş, giriş var, giriş çayları var.
<laughs>
Amma çıxış yoxdur.
He.
Orada.
Aha.
Abi, siz sən burada nə yapabilirsən orada?
Evet.
Hə. Mənim orada, mənim orada on min əsgərim şəhid olardı, on min əsgərim. E, bir bölgə ala, amma bayraqdarlar ki, orada hamısını vurdu, orada bütün texnikalar vurdu. Yəni, ondan sonra bizim əsgərlər sərbəst hərəkət elədi orada.
Direkt bir daha normal çıktılar.
Bəli, bəli. Əsgərlərimiz də Şuşa qəhrəmanlığı yəqin ki, eşidibsiniz Şuşada hansı qəhrəman.
Hı hı.
Artıq orada orada bayraqlar yox, bizim əsgərlər özü ufaq silahlarla, yüngül silahlarla Şuşa, Qarabağın incisi, gözəli, ya deyim bax, Qarabağın e, mənəvi paytaxtı Şuşanı e, bizim əsgərlər dağları, qayaları qalxa-qalxa yüngül silahlarla həmin şəhəri azad etdilər.
Hı hı.
Şuşa azad olandan sonra ermənilər təmiz qiyanda çökdülər.
Anladım.
Hə.
Hə, İskəndər silahı. Rusiyanın, hə, Rusiyanın ən ünlü silahlarından.
İskender.
Bunu müharibənin lap son günlərində atdılar bunu. Lap son günlərində atdılar. Normalda bu, bu partlayanda bir iki yüz üç yüz əsgər öldürür bu.
Oo.
Hə. Başlıq demək.
Ucu aynen.
Hmm. İndi, indi hansı Ukraynada istifadə eləyir bu silahlardan.
Evet. Evet.
İskəndər. M bir.
Tanklar. Buradakilerin hepsi oradan geldi değil mi?
Aynen. E, hələ bir hissəsi belə deyək, az bir hissəsi. Yəni hepsi orada gəlsə, burada böyük bir yer, ərazi lazımdır.
Daha da gösteririz. Hatta bu lambalar var ya, oradan toplanan ganimetlerden yapılmışlar.
Allah Allah.
Tank, tank mərmisinin şeylərdir bu, bir hissəsidir.
Dönüştürülerek.
Oturma şeyleri falan hepsi orada sandıklar.
Hə.
Oo, aynen. Mermiler, mermi şeyleri. Çok ilginç ya. Şuna bakar mısınız? Tanklar, vurulan bir askeri araç. Bakar mısınız arkadaşlar? Mühimmat sandıklarından koltuk yapmışlar. Da yanmış tamamen. Şu girişte de plakalar var galiba, değil mi?
Aynen. Onu da çekeriz.
Hə. Bir neçə il öncə Xankəndində hərbi parad keçirilirdi ermənilər. Ee, özləri Stepanakert bizim Xankəndi şəhərində.
Hı hı.
Ha, bu silahlar hamısı oradan keçirdi. Nə qədər fazla silahlar. Yəni həm də bizi bizi qorxudurlar ki, bizim bu qədər silahımız var.
Bir bayağı önce şeymiş, Azerbaycan toprağıymış Erivan.
Elə o, sizin o taksi, Gürcüstandakı taksi şoförü, şoförü o söylədi, ona görə də <laughs> ermənilər ona görə dəliyə dönüblər.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Hə, zaten zaten hə, köhnə tarixlərdə onlar şey, ki, Azərbaycan torpağı, xanlıqlar olub, İrəvan xanlığı.
Ondan sonra olay patladı bizim.
Necə ki Azərbaycan özü xanlıqlar olub, Şəki xanlığı, e, Bakı, Şirvan, nə bilim Quba falan, həmçinin olub İrəvan xanlığı.
Evet, İrvan Hanlığı.
Sonra ki Sovetlər, e, Rusiya onu ora, bunu bura hamısını.
Hmm.
İndi bugünkü biz çalışırıq Zəngəzur dəhlizi, yəni Türkiyənin bizim çalışdığımız Zəngəzur dəhlizini açmaq, zamanında torpaqlar bizdə olubdur.
Hı hı.
Həmin torpaqlar. İndi bu gün də bizə problemdir.
Daha yeni bir araç.
Hı.
Şeyler zaten bu araçların hepsi Sovyet döneminden kalma galiba, eski.
Təbii ki, təbii ki, təbii ki. Bunlar, e, bunlar Ural Zil markalı şeylərdir, araçlar. Zaten var mı orada?
Şunlar da atılan füzeler galiba.
Hı-hı.
Oraya dikmişler.
Bunlar Skad raketləridir. Gəncəyə ki atdılar, neçə insan şəhid oldu Gəncədə.
Şuna bakar mısın ya? Buradan kullanıyor bunu. Oradan çekiyor galiba. Pat diye vuruyor. Çok ya, çok kötü.
Dik, arkalar.
Tamamen parçalanmış.
Ha.
Ee, sekizinci
Rus yapımı.
Hı.
Bir kat. Evet.
Ne?
İş yerim deyirəm səkkizinci qat, evimiz doqquzuncu qat.
Ha, apartmanda oturuyoruz. Evet. dokuzda evimizde sekiz.
Yeni apartmanlar.
Bu ne oluyor?
O da o da o da o da mənzil, ev.
Anti-aircraft.
Dönerek mi atıyor?
Aynen, radar gibi bir şey.
Muhtemelen.
Engelleyici gibi.
Vay be.
Pastaların yanında havlu
Muhtemelen sinyal gönderiyor ya. Radarı bozmak için.
Olabilir. Direkt.
Aynen.
Ya burada gördüğüm bütün silahlar hamısı Rus yapmadır.
Rus yapımı değil mi?
Rus yapımı. Yəni burada on ilin, iyirmi ilin, otuz ilin hətta şeyləri var. E, texnikaları var.
Ağır bayağı. Bakar mısınız ya? Çok çok ilginç. Bunlar minik top şeyleri galiba.
Ha, bu bu ermənilərin kəndi yapımı. Görürsən orada hərflərini.
Ha, Ermenice yazıyor değil mi?
Hə, mən görürsən. Bu özləri e, şey, sizdə nə deyirlər buna?
Ufak top atıyor galiba.
Aha. Yox, bizdə samadel də əl yapımı. Belə bir şeydir. Ha, bunlar böyük toplar. Bunlar çox uzaq məsafəni vurur, hətta qırx əlli kilometrə qədər vururlar bunlar.
Evet. Bu da radar arabası galiba. Şeyleri var.
Hə. Bunlar siz nədir?
İçi gözüküyor.
Rasiya ilə simsiz, simsiz öldürücülər.
Değişik.
Telsiz.
Bunun içində nə qədər əsgərlər olur.
Ya baksın efendim.
Askeri personel taşıma aracı, aynen.
Şey verdim mi?
Cargo truck.
Aynen.
Yük maşını.
Kargo.
Bu çalışır vaziyette herhalde. Sadece lastikleri inik. Dövüş sahasını saklamak için müşahide kamerası.
Aynen.
Ne oluyor? Ha, gözetleme.
Gözetleme kamerası. Aynen.
He. Burada bir şey, çok bir şey yok herhalde.
Bir de iletişim tüneli. Yani birbirinin arası gitmek için.
He.
Yani orada olan şeyi burada canlandırmak var. Aynen.
Aynen, buraya direkt aynısını yapmışlar.
Simülasyon tarzı.
Anladım. Bunlar yaralıların taşındığı sedyeler.
Aynen. Bunlar da herhalde destek. Ayağı kırılan falan olursa buraya şey sabitliyor.
Olabilir. Sabitleme.
Sona qədər döyüşüb.
Ya o olmadı devlet ha, o Ermənistandır.
Hə. Nə Ermənistan?
Bu Ermənilər tankıdır.
Onu şey, şeyin tankını vurandı da. Hə, Yahudinin tankını vurandı da. Belə vurub orada da şey, Yahudi şəhid olub onun içində. Hə, o tankı da Şuşanın girişində ona şey düzəltmişlər. E, yəni gedən gələn həmin o tankı ziyarət edirdi, baxırdı. Hündürdə, lap girişdə.
He. Bu vurdu onu değil mi?
Hə, bu vurdu. Sonra bizimkilər alanda həmin tankı gətirdilər, qoydular bura.
Sonra bunu aynen.
Hə. Hə, ermənilər nə zaman Ermənistandan Qarabağa gəlir, gəlirlər bu tankı ziyarət edirlər. Hə, bunu yəni ki, bunlar üçün sim simvol idi də, belə deyək, simvol.
Evet. Evet. Savaş yirmideydi değil mi?
iki min iyirmi sentyabr ayının, hə, keçən ayın iyirmi yeddisi başladı.
Daha aynen, aynen. Evet.
Hə, qırx dörd gün ərzində şey oldu. E, durduruldu, yəni e, Qarabağın zaten yetmiş səksən faizi bizimkilər aldı.
Evet, hatırlıyorum.
Hə. Hə.
Şey falan gelmişti hatta, C N N Türk muhabiri Fulya Öztürk var ya.
Hə, çox oldu burada. Onda çox xidmətləri var. Çox xizmətləri var.
Evet, evet.
Yəni.
O bayağı seviliyor burada.
Hə. Təsəvvür edin ki, Türkiyənin ən gözəl, ən gözəl əraziləri məsələn Yunanlar.
Hı hı.
Necə ki bizə ermənilər, sizə də Yunanlardır bilirəm. Hə.
Evet, evet.
Oturub orada otuz ildir. Hələ oradan da sizə acıq veriyor şeydə.
Evet.
Hə, ən gözəl torpaqlarda.
O numara plakalar bunlar.
Hə.
Bu plakalar bu tankların falan plakaları mı?
Tanklar değil de o arabaların işte.
Arabaların, tanklarda bu belə plaka bu arabalarda olur.
Ha, o arabaların. Ha, anladım.
Hə.
Resim çeksin.
Evet. Burada resim çekilelim.
İsterseniz ben size çekeyim.
Hep beraber çekilelim.
Ben çekeyim.
Onda sen
Burada arkadaşlar Karabağ Azerbaycan'dır yazısının arkasında dikkatlice baktığınızda Ermenistan plakalarını görebiliyorsunuz. Karabağ'da alınan arabaların plakalarını koymuşlar buraya.
Burası piyadelerin bariyerleri işte.
Ha evet.
Onlar tank için.
Hə, bütün təmas xətti gəlirlər bizə. Təmas xətti, təmas xətti ki, bizim əsgər o tərəfə keçə bilməsin.
Hı hı.
Oradan görürsünüz, bax oradan belə hissə-hissə, bax belə görürsünüz hamısı.
Evet.
Bu, bu, bunları bizim əsgərlər yardılar, keçdilər iki saatın ərzində.
Oo.
Hə, hansı ki otuz ili bunlar ermənilər orada bunları yaratmışlar.
Oo. Hı hı.
iki saata bizim əsgərlər keçdi oranı.
Bayağı bir sürü de var yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı bir sürü var.
Çox, çox. Hə. Onlar da onlar şey dedi, Ohanyan səddi. Ohanyan onların e, bizə Müdafiə Naziri deyir, sizə bakan e, hərbi bakan da belə deyək də, əskəri bakan, nə bilim.
Hı hı.
Hə, o, onun adı ilə bağlıdır. Ohanyan səddi. Bu sədd yəni. Hə, sədd yaratmışdı. Hə, bax, hətta bax bu da ona aiddir.
Set. Aynen bariyer. Evet. Bu da kumdan çıkamasın diye.
Ki tanklar, bəli, tanklar keçməsin. Üstə də gəl, e, əskəri, bəli, çukur, bir də üstündə şeylər var, görürsünüz yəni, tellər var.
Önü de çukur galiba. Oo. Tel.
Hə.
Evet.
Gecə görmürsən, ayağın ilişir, dəyişir.
Evet.
Üstə buraxmırsan, dolaşırsan.
Evet.
Bax belə bir şeylər. Yəni onlar, bəli, val gedir, valdır, valdır.
Abi bir de önü de çukur ya. Buradan da direkt gidemiyorsun.
Tanklar keçməsin deyə böyük texnika.
Evet.
Hə.
Ama buraları açtılar.
otuz il onlar dayanmamış, heç durmamış otuz il. Bütün Qarabağın belə, zaten arxa Ermənistan, Qarabağın böyük bir hissəsi Ermənistan.
otuz yıl. Hı hı. Hı hı.
Qarşı tərəf bizim e, bizim e, torpaqların sərhədi, bizim torpaqların. Həmin ərazi hamısını bax belə şeylər yaratmışlar orada. Amma ona baxmayaraq bizim əsgərlər hamısını keçdi.
Vay be. Evet.
Helikopterdir bu.
Helikopter.
Hə, quyruğu, qanadı falan var. Quyruq hissəsi.
Hiçbir şey kalmamış helikoptere dair.
Hə?
<laughs>
Bizimkiler muhtemelen atmış onu, mıhlamış. <laughs>
Evet. Direkt düşmüş.
Aynen.
Füzenin nasıl deldiğini görüyorsunuz. Direkt içinden geçmiş ya. Bakar mısın?
Patlamıyor lan.
Partlamıyor. Partlasaydı bak.
Vay be. Bak.
Bu da ülkeye düşmüştü, tamam mı?
Evet, evet, bunu da hatırlıyorum.
Fotoğrafı gördüm.
Direkt.
O da bu da partlamayıb da.
Hmm.
Bu harda olur?
Evet.
Şeyin, e, şeyin kəndi, Tərtərin hansısa köyündə.
Kərtə Ələsgər kənd.
Bunları da gətir.
Elə oradan götürüyoruz.
Yazıb orada.
Bedava reklam yaptık.
Bakar mısınız? Ermenistan bayrağı.
Məsələn, bunlar otururlar Gülşənlər Parkında, o da Azərbaycan. O da
Karabağ Azerbaycan'dır.
Hara getdi?
Mevziler.
Bura mı?
Buradan hmm, silah koymuşlar bak.
Hə, avtomat silah. A K M. Rus yapımı.
Biraz bura
Gözetleme. Evet, evet, buradan bakıyor.
Buradan baxıb yuxarı görür. Aha.
Direkt yukarıyı görebiliyorsunuz şu tarafı.
Onlar post dəyişəndə, yəni gizli görsənməsin.
Gidiyor mu ileri doğru?
Bir tane oda var, ufak bir.
Hə, təbii elə.
Bakar mısınız?
İçeride oda olması lazım ya buralarda bir yerde.
Bakar mısınız? Burada gizlenip atış atıyorlarmış.
Balı sinə qoymuşam,
Bak savaş başlığı burada var.
Hə. Şeydir. Bunda tankı vurmaq üçün.
Tankı vurmak için. Uzun müddetli ateş noktası diyor. Ha, telefon. Buradan haberleşiyorlarmış.
Şunun amacı buradan geçerken buna dokunduğunda direkt ses çıkartıyor.
Ha, səs ver.
Yerini belli ettiriyor yani. Buradan hızlıca koştuğunu düşün. Buradan böyle giderken tık, bak direkt boyun. <coughs> Direkt buraya geliyor. Düşüyor ve ses çıkıyor.
Olmalıdır ama hələ ki.
Burası da bu kadar. Bak savaş başlıkları da burada. Bir de şey dikkatimi çekti burada. Polis arabalarının hepsi B M W.
Hə.
<laughs> Neden öyle?
Paramız çox.
<laughs> Süper.
Paramız çox ondan. Ee, sizin prezident Erdoğan da iştirak eləmişdi paradda.
Hı hı.
O paraddan görüntülərdir.
Dövüş postuna giriş. Böyle de kocaman gökdelenler yapılmaya başlanmış buralar arkadaşlar. Komandolar. Uçak gösterileri. Burada da sahada, arazide.
Atıb arabanı atıb qaçmasın.
Ha.
Belə bir şeylər olur. Sonra bu postlar yoxdur. Postlar biz dediyimiz getdiyimiz yer, or oranın özündə də əsgərlər bağlayırsa qaçmasın. Çünki onlar müharibə ilk günündən geri qaçmağa başladı erməni əsgərlər.
Evet. Ganimet Parkı'nı bitirdik arkadaşlar. Ganimet Parkı bu şekildeydi. Şimdi sıradaki rotamıza geçiyoruz. Haydi.